Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Skywars çekeceğim. Normal çekeceğim. Çünkü Block Launcher'da kastını biliyorsunuz, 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 biliyorsunuz ve biliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, işte böyle serverleri tanıtacağım. Serverleri size sıra söyleyeyim. SV8, SG12, SG1, CTF9, Play 4 Life Craft Net, SG7, Avenger P, Avenger P, Avenger P, CTF, Picreed, PvP, BB Kokie, B, BH, Craft, Generation Craft, S1 Mini, Mine Pan, Snow Life, SG, Ifi My <laughs> şey Sokin, Play Event Net, işte SG2, JD Draft, Craft, SV, SV12, SV4, STF5, SV13, bu kadar serverler. Bugünlük bu videodan bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Serverleri tanıttık işte böyle. Bir de şehir map'ini Şehir map'i de böyle bir şey arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Her arkadaşlar, burada video bitiriyoruz. Görüşürüz.